En sonki yumurta açma videomuza on bin like gelirse hemen yeni videoyu yayınlayacağımı söylemiştim ve sanırım on üç bin like falan geldi. Ve bu sefer de tekrardan yine bin taşlık, neredeyse böyle dokuz yüz elli taşlık kutu açılımı. Tamam, oyunda kutu yok, dil alışkanlığı olduğundan söylüyorum. Yumurta açılımı yapacağız ama tabii ki bu görevi sultanımız yapacak. Öyle değil mi sultanım? Buyurun. Tabii sultanım, pis sizin, buyurun.
Bu videoyu yine ben çekeceğim.
Tamam tamam, ben gidiyorum, tamam.
İyi olur. Git. Allah'ım ya Rabbim, kimlerle uğraşıyoruz ya.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz ama bunu çıkartacağım arkadaşlar. Bu beni terletiyor. Hatta direkt olarak bu üstümdekiler de terletiyor ama olsun. Video için değer. bin dört yüz elli üçte Kayzer. Bugün İstanbul'u fethediyoruz. iki bin yirmi dörtte Kayzer. Bugün yumurta açıyoruz. İşte arkadaşlar çağlar bu kadar fark ediyor. Neyse geçelim oyuna. Dur lan, biz içecek falan içmedik arkadaşlar, içelim. Ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Bu arada bu videoya da otuz bin like gelirse arkadaşlar dört bin lira değerinde iki yüze yakın yumurta açacağım, tamam mı? Geldiği gibi yeni videoya atıyorum. Burada benim çarım var arkadaşlar. Kupam yedi yüz dokuz oldu. Şimdiden göstereyim böyle. Burada kartlar var, onları alalım. Bizim klandakiler oyunlara davet ediyor. Öncelikle şunu engellemem gerekiyor. Buradan rahatsız etmeyi alalım. Güzel. dört yüz altınımızı aldık. Mis gibi para. Buradan güçlendirmeler alıyorum. Çok güzel. Böyle level atlatmalarda falan işimize yarıyor. dört yüz elli daha kredi aldık herhalde. Bunlar kredi oluyordu ve City'yi açtık abi. Şimdi yeni karakter açacağız muhtemelen. Aha, şimdi gizemli savaşçı açacağız. Çok güzel. Neler var bakalım şöyle bir.
Selamun aleyküm.
Ben bunları tanımıyorum ki. Max, yani Max iyi gibi duruyor. Max'i alalım. İyidir herhalde. Ne yapıyor bakayım? Bence ateş falan ediyordur. Yorumlara yazın. Ne işe yaradığını bilmiyorum çoğu karakterin. Ve geliyor. İlk kutu açılımı. Abi bak, tek tıklayışta bu gizemliye gider. Ah be. Süper Ender geldi arkadaşlar. Kötü. D P geldi. Olur, D P'ler de iyidir. Burada Brawl Pass var bak. Şimdi buradaki şeyleri de açacağım şimdi. Burada bir sürü bir şeyler var. Bunların da açılımlarını yapalım. Brawl Pass. Bende Brawl Pass var zaten. Plus'ı var hatta bende. Neyse şunu bir açalım. Bu ne? Güç. Yine böyle bir şey açıyorum. Gözlere tıklayacağım abi. Bak ağza göze olmuyor abi. O kimin taktiğisi işe yaramıyor arkadaşlar. Kredileri alalım. Max'i açarız birazdan. Bak. üç. Yok. Bu da gel. Oo, son anda bir epik attı. Destansı attı. İyidir iyidir, fena değil. Bin altın daha ver bana. Çok güzel. Bir tane daha yıldız açıyoruz. Bunların adı yıldız herhalde. Bak hadi beni bir gizemli at. Ah be. Yok. Kötü şeyler geliyor buralardan da yumurtalarda telafi ederiz. Geçen videoda üç tane efsanevi çıkardık yumurtalardan. Kredileri alalım, devam edelim, daha var bir sürü bir şeyler. Bak şu yuvarlaklara basıyorum. Yok. Bunlara basmayın abi, bu hiç işe yaramıyor. on tane mücevher mi? Neydi bu? Elmas. Elmasımız var. Sağ çapraz. Sol çapraz. Yok, bu da güzel bir şey gelmedi. Yok, altın geldi abi. bin e, enerji geldi. Böyle level atlatmamıza falan işimize yarayacak. Şimdi şöyle bakalım, bir dükkan kısmında ücretsiz ödüller oluyor bazen. Varsa alalım. Bak şimdi burada Brawl Pass için diyor ki Brawl Stars'ın en iyi teklifi, ama bende zaten var abi. Ben Plus almadım mı? Bunlar yenileniyor herhalde, anlamadım. Neyse şu ücretsiz olan kısmı açalım bir. Altın geldi.
Yok, yine güzel bir şey gelmedi. Ben de genelde bunlardan böyle çok güzel şeyler gelmiyor. Benim şansım yumurtalarda açılıyor arkadaşlar. Bak, evrene güzel mesaj yayıyorum. Güzel gel, güzel gel, güzel gel. <laughs> Gelmiyor. Ben de bu taktik işe yaramadı. Bu son ücretsizi de yirmi saat sonra açabiliyormuşuz. Burada altı tane ücretsiz yumurta var arkadaşlar. Bunları açalım. Alttan üstten. Alttan üstten olmadı. Güzel bir şey gelmedi. Mutasyon geldi. Neymiş bakayım bu? Situ'nun mutasyon hali geldi. Sağ sol. Sol sağ. Yok, bu da güzel bir şey gelmedi. Sağdan soldan, sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan, yukarıdan aşağıdan. Bu da güzel bir şey gelmedi. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Kanuni, Sultan, Süleyman, Han. Ah be, çok güzel gidiyorduk. Bak daire taktiği çok işe yarıyor. Bak bu sefer işe yaramadı, zor olduk. Şuradaki daire kısmına yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bak bu işe yarıyor genelde. Ya süper ender dışına çıkamadık hala, olsun. Ücretsiz altınımızı da alalım. on beş tane altın mı aldık? Aynen. Şimdi buradan dokuz yüz elli taş daha alıyoruz arkadaşlar. Vezirler seri ödemeyi yapıyorsunuz. Teşekkürler vezirler. Vezirler ödemeyi yaptı arkadaşlar ve şu anda bin altmış üç taşımız var. Dediğim gibi bu videoya otuz bin like gelirse, ne zaman gelirse artık. Bu yumurtalar bitmeden gelirse şu dört bin liralık iki bin taştan alacağım ve onlarla bir sürü bir şey açacağım. Yine yumurta falan açacağım yani. iki yüze yakın olur. Savaşçılara bir bakalım. Benim bu hiper şarj oldu. Buraya bir şeyler koyabiliyormuşum. Bu Brock bayağı iyi. Bir de bende şey var arkadaşlar. Onunla bir oynayalım hatta. Bunu belki çoğunuz görmedi ama bak Buzz var ya. Buzz'ın bende Godzilla Buzz hali var. Yani suikastçı zaten bu. Yükseltelim bu bunu. Tamam, çok güzel. Bununla normal bir oyun girelim. Şuyuz abi biz. Bu dinozor olduk işte. Böyle bu iki bin lira değerinde olan bir kostümmüş. Bana öyle dediniz, ben bilmiyordum. Fark etmeden iki bin lira değerinde kostüm çıkartmışız yani. Şimdi burada tek hesaplaşmada şu bak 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 görüyor musun nasıl parlıyorum aralarında. Şimdi bununla bir tek atalım abi sağa sola. Bu bayağı iyi vuruyormuş. Kostüm bir de ekstra güç veriyor mu bilmiyorum ama. Baksana şu an bayağı hasar vuruyor zaten. Suikastçıyız. Gidelim şuradaki kutuları da alalım. Canımız yüksek olursa abi bu çarda genelde tekliyoruz. De hızlı şarj oluyor abi, avantajı o. Hadi hadi ye onu, ye onu, ye onu. Çok güzel. Yedim. Ultisinde ultisinde. Ha, ölüyordum az daha. Ultisi çok tehlikeli onun. Şurada bak bir tane kutu var, onu alalım. Canımız da fullensin. Tamam, bunu da aldık. Aşağıda kim var? El Primo var. El Primo, El Primo, El Primo öldü arkadaşlar. Hayır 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 yes! Abi bu Godzilla Buzz bayağı vuruyor. Bu zaten buz değil bazmış. Siz bana öyle dediniz. Gördünüz abi çar çok vuruyor, hayvan gibi vuruyor.
Dehşet.
Kostüm de çok havalı gerçekten. Baksana dinozora falan dönüşüyoruz böyle. Godzilla'ya dönüşüyoruz bir anda. Ve bir yıldız geldi. Ve tabii ki Ender geldi arkadaşlar. Yok. Şimdi yumurtaları açabiliriz yavaştan. Bak burada da bir sürü bir şey biriktirdik. Şunları bir açalım. Aç abi bunu.
Sağ, sol, sol, sağ. Yok. Sol, sağ falan işe yaramıyor bende. Ben de böyle Fatih falan dememiz gerekiyor. Burada Buzz'ın ustalıklarına göre hediye de alabiliyoruz. Dur bir, bir şeye bakacağım. Şimdi bu adamın ustalıklı hediyelerini alabiliyor muyum? Bak burada bir şeyler var. Alabiliyoruz. Altın verdi. Çok güzel. Burada Brock'un simgesini falan da alabiliyormuşuz. Hatta oyuncu unvanı falan bile veriyor. Bayağı iyi şu anda. Bunun kırmızı hali çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ama daha deminki bizim Buzz da kötü değil. Güzel. Buzz'ı level atlatacağım yine. Yükseltelim bir tur daha. on level oldu. Biz bunu on bir yaparız. Şu anda bayağı güçlüyüz zaten. Görüyorsunuz yani tipini falan. Şimdi o zaman yavaştan bir yumurta açalım. Arada böyle oyun girelim. Sonra o yumurtaları açarız arkadaşlar. Böyle sindire sindire devam edeceğim. Yumurtalar gelin buraya. En son buradaki yumurtaların hepsini açtık abi. Bak bir sürü seksene yakın, hatta seksen dört tane falan yumurta açtık. Sonra bu ücretsiz ödülümüzü aldık. Şimdi buradan kalan tüm yumurtaları açıyoruz. Yani burada seksen dört tane yumurta var ve bu kostüm de bizim olacak. Bunun kırmızı hali de bizim olacak. Şu anda güncel olarak bin altmış üç taşımız var. Bunlarla beraber almaya başlayalım. Yukarı aşağı. Soldan sağa, çok güzel. Bu taktik işe yaradı bak. Bir taktik işe yarıyorsa devam ettirmeyeceğiz. Yeni taktik. Fatih Sultan Mehmet Han. Tamam. Şimdi bunu da bıraktık. Bu taktik de işe yaradı. Daire taktiği. Tamam. Yeni taktik değişimi. Sol elle açıyorum. Sağ, sol, yukarı, aşağı, yuk yukarı, aşağı. Ah be! Efsanevi gelseydi manyak bir şey olurdu. Bu ne? Kara maskeli Edgar geldi. Herhalde güzel bir şey arkadaşlar. Yukarıdan çapraz, aşağıdan çapraz, soldan çapraz, sağ alttan çapraz. Daire! Yok, bu sefer de olmadı. Bu ne? Aa tamam, yine level atlatmamız için işimize yarayacak. Sağdan, soldan, soldan, sağdan, soldan, sağdan, sağdan, soldan, soldan, sağdan, sağdan, soldan, yukarıdan. Ah be. Biraz daha zorlasam olacak bir şeyler. Bu Godzilla'nın spreyini açtım bu arada. Baya güzel. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yukarı aşağı. Gizemli'yi atar mı bu? Atar. Ah be, yine atmadı. Destansta kaldık. Neyse, Max'i açarız birazdan. Az kaldı. Sağ sol, sol sağ. Normal yine Ender geldi. Max açılacak böyle gide gide. Bir sürü kredi çıkıyor. Daire. Ender geldi. Şuradaki yuvarlağa vuruyorum. bir, iki, üç, dört. İşe yaramadı. Şu üstündeki çentikler var ya bak, böyle kabarıklıklar. Bunların üstüne birer tane basıyoruz. Bu süper ender atlatıyor. Bak izleyin. bir, iki, üç, dört. Yine zor olduk. Max açılacak yani gerçekten bu gidişte. Daire! Daire! Yok. elli tane kredi geldi tekrardan. Şimdi yeni bir taktik düşünmem gerekiyor. Neler yapabiliriz? Fatih Sultan Mehmet Han. Bu taktik de işe yaramıyor. Cristiano Ronaldo sağdan, Messi soldan, Lewandowski yukarıdan, Mbappe aşağıdan. Yok abi, bu ekip bile bunu açamadı yani Süper Ender'e. on iki tane yumurtayı açtık bile şimdiden. Çok hızlı eridi var ya. Devam edelim abi. Satın alın abi seri. Sağ, sol, sol, sağ. Tamam bak, bu sol sağ taktiği genelde işe yarıyor. Çapraz, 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 çapraz. Kredi geldi. Max açıldı bu arada, şaka maka. Gerçekten açtık yani Max'i. Şimdi Ee, efsanevi mi açıyoruz? Yok, süper ender. Efs böyle gizemliye kadar karakter açtırtıyor bize, ben anladım. Şu Darryl'den alalım. Darryl fena değil, alalım bundan. Daire, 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 daire. Yes! İşte bu, işte bu, işte bu efsanevi bir. Geçenki video ile beraber dördüncü efsanevi arkadaşlar. Ne geliyor olabilir acaba? Bak böyle tek tek vuracağım, bak böyle tek tek. Güzel bir şeyler gel. Kostüm gel, bir şeyler gel. Böyle müthiş müthiş şeyler çıksın içinden. Hadi ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Kesin şey gelecek. Brock'a bir tane Ranger kostümü gelecek abi, izleyin. Ne geliyor? Brock'a kostüm. Aha Brock bu. Brock, Brock, Brock. Neymiş bu? Aynen sarı hali. Bildim abi ya, sarıydı ama kırmızısı daha güzel bunun. Bu Brock'un tüm kostümlerini açtım zaten neredeyse. Bu efsanevi gelirse tekrardan yine Brock'u açarız. Sağdan soldan soldan sağdan. Çok güzel bak, bir efsanevi daha patlamaz mı? Manyak bir şey olmaz mı abi bir tane daha efsanevi gelse? Aşağıdan yukarıdan. Aşağıdan yukarıdan. iki yüz altın neyse olur öyle şeyler. Sağ çapraz sol çapraz. Aşağıdan çapraz sol aşağıdan çapraz. Bu da olmadı. Şimdi yeni bir şey düşünelim. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Bu yumurta gizemliye kadar gidecek ulan. Emir ediyorum sana yumurta. Efsanevi geleceksin. Emir veriyorum sana. Abi ben neyim böyle ya? Arkadaşlar şaka mı bu? Şaka mı? Ben Fatih Sultan Mehmet Han dedim. Adamın ismi efsanevi abi. Adamın ismi efsanevi. Bak bir Brock daha geliyor. Pembe Brock geliyor abi bak. O kadar hissettim ki şu an. Bu yumurtanın içinde bir tane pembe Brock var abi. Şu an o enerji böyle içime doğru gidiyor bak. Böyle içimde şu anda o enerji. Daireyle açıyorum. Açıyorum. Ne geldi? Geldi, Brock geldi. Pembe mi? Olsun, bu da güzel. Brock'un siyah versiyonu geldi abi. Brock'un tüm kostümlerini açacağız yani. Kaç tane? altı tane mi var bilmiyorum. Bizde şu anda dört tane oluştu zaten. Bu da şekil duruyor bu arada. Oyuncu simgesi falan da veriyor. Bayağı güzel. Fatih Sultan Mehmet Han. Ah be. Olsun, iki tane efsanevi çıkardık bile. Aşağıdan yukarıdan, aşağıdan yukarıdan, sağdan soldan, soldan sağdan, soldan sağ, çapraz çapraz çapraz. Abi bir efsanevi daha gelirse ben burada kudururum bak. Efsanevi! Arkadaşlar bu kamera şakası bak. Arda arda kaçı üçüncü efsanevi. Geçenki video ile beraber altıncı efsanevi yumurtamızı açıyoruz. Rekor kırdık. Brawl Stars'ta efsanevi çıkartma rekorunu kırdık herhalde bak. Ben bu kadar çıkartan görmedim abi. Brock pembe geliyor. Bu sefer hissediyorum. O Brock'un pembesi geliyor bak. Şöyle sağ çapraz, sol çapraz, yukarıdan, aşağıdan, sağdan, soldan. Bak delikler geliyor bak, pembenin rengini hissediyorum bak, geliyor. Pembe diyor ki ben pembeyim diyor. Bak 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 geliyor. Açtım açtım açtım. Geliyor. Aha Brock pembe pembe pembe.
Abi bak ben hiçbir şey demeyeceğim. Ben ballı bir insanım arkadaşlar. Şu padişah kostümünü giyince oyun bana mecbur güzel bir şeyler vermek zorunda kalıyor. Yani oyun diyor ki saygılar sultanım diyor. Ben sana en güzelinden vereceğim diyor. Brock'un tüm kostümlerini açmış olabiliriz. Bu kadar mıydı bilmiyorum ama herhalde Brock'un tüm kostümlerini tamamladım. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yukarı aşağı, sağ sol, sol sağ, aşağı yukarı. Çok güzel. Darley'i de açarız birazdan. Daire olmadı. Sağ sol. Aşağı yukarı. Bak bu taktik işe yarıyor. Hepiniz deneyin bunu. Yukarı aşağı sağ sol. Böyle sağdan soldan vurunca bir yumurta çatlıyor. Bir level atlayası geliyor. Bak sağ sol aşağı yukarı. Bu sefer olmadı abi. Her zaman işe yaramıyor. Her zaman işe yaramıyor. Sol çaprazdan bir tane. Sağ aşağıdan bir tane. Sol aşağıdan bir tane. Çaprazdan bir tane. Ah be. Şu an yirmi dört tane yumurtamızı açtık abi. Daha açacağımız yumurtalar var. Hatta bayağı açacağımız yumurta var. Rahat bir iki tane efsanevimiz var ya, hissediyorum. Sağ çapraz, sol çapraz, sağ sol, sol sağ, sağ sol, sağ sol, sol sağ, sağ. Ah be, o gizemliye gitseydi çok mutlu olurdum. Bu ne? Sprey geldi. Sprey yakışmadı. Ben sprey kullanmıyorum abi. Daire. Normal mücevher geldi. Tamam. Sağdan, soldan, soldan, sağdan, aşağıdan, yukarıdan, aşağıdan, yukarıdan. Gizemli olacaksın. Emir veriyorum. Efsanevi olacaksın. Emir veriyorum. Cümlemi bitirmeden dedim ya ondan. Bu ne? Sokak kıyafetli Max geldi. Karakteri yeni açtık, kostümü geldi. Emir ediyorum destansı ol. Emir ediyorum gizemli ol. Yok, bu sefer olmadı. Yeni oyuncu simgesi bayağı güzel lan. Bu Godzilla kullanılır. Bu bazı oynarken kullanılabilecek bir simge bu arada. Aşağıdan yukarıdan, sağdan soldan. Altın geldi. Daire yap. O daireyle de efsane çıkartmıştım arkadaşlar geçenki bölümlerde. Daire, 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 daire. Ah be, gizemli geldi. Gizem, bu ikinci gizemli mi? Öyle bir şey. Üçüncü de olabilir. Aşağıdan yukarıdan. Soldan sağdan. Ne geliyor? Bir şey geliyor yine. Mutasyon geldi. Max'in mutasyon hali geldi. Bu Max'i hiç oynamadı abi. Bakmak lazım da hiçbir şey olduğuna. Sağ sol. Sol sağ. Kredi geldi normal. Aşağıdan yukarıdan. Yukarıdan aşağıdan. Çapraz çapraz. Çapraz çapraz. Yine kredi. Daire. Yok. Sağ sol. Sol sağ. Sol sağ. Sağ sol. Emir ediyorum. Ama neyi emir ettiğimi söylemedim arkadaşlar. Bak bunun bir taktiği var. Emir edeceksiniz ama neyi ettiğinizi söyleyeceksiniz. altı yüz yetmiş altı taş var hala. Benim taktiğim şu. Ben direkt olarak yumurtaları bam bam arka arkaya açmıyorum. Şimdi bir savaş yapacağım. Godzilla ile yapacağım tabii ki de. Şu Buzz'ın level atlamasını istiyorum bu arada. Bu level atlasın. Gidelim abi, Buzz'la bir tane bir ve bir atalım. Buzz. Sen fena bir çarsın, döversin herkes. Bak burada bir tane daha Buzz var ama bizim kadar güzel değil abi. Biz Godzilla'yız. Oyundaki en pahalı kostüm buymuş. Şu an benim oynadığım Buzz oyunun en pahalı kostümüymüş. Öyle yazmışsınız yorumlara. Kaç abi, kaç kaç kaç. Ben arada kalırsam ölüyorum çünkü. Şunu da al.
Ha, o orada kaldı şimdi. O bana vurmaya çalışır. Gidip sağa sola vurmaya çalışıyor. bin yüz canımız var abi. Godzilla'yız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Ha, çok güzel. Eritiyoruz bak. Manyak vuruyor bir de bu var ya. Çok güzel vuruyor. Hadi bakayım. Tek. Bu kadar ya abi, bu bas fena güçlü, fena. Ben bir de bunu on bir yapıp böyle aksesuar falan takarsam tek atarım her oyun.
Böyle dinozor olup dalarım etrafa.
Oyun bir tane yumurta hediye etti. Aşağı yukarı sağ sol. Sol sağ aşağı yukarı. Kredi geldi olsun. Bir de şu karakter simgemi değiştireyim artık lütfen. Bak burada bir sürü bir şey açtık artık. Ne yapabiliriz? Şunu yapalım abi. Godzilla iyidir. Kayzer kulübümüzün de başkanıyım. Savaş kartları. Godzilla olur. Ha, burada bir sürü bir sürü bir şeyler var, anladım. İkinciye de bunu ver abi. Üçüncüye ne verebilirsin? Baz'ın şu halini verelim. <laughs> Baz'la öldürdüğümüz zaman böyle olacakmış. Şimdi yumurta açılımına devam edeceğim. Az kaldı. Kaç tane kaldı bakalım şöyle bir kırk sekiz tane falan kaldı arkadaşlar. Devam. Buradan bir tane efsanevi geliyor şimdi, hazır olun. Fatih. <laughs> Olmadı. Yukarı aşağı sağ sol. Bir tane takipçimin taktiği vardı yorumlarda. Bana taktiklerinizi yorumlara yazın. Tam şu anda bana taktiklerinizi yazın. Sonraki videolarda kullanayım. Bir tane takipçim abi ben full sol vura vura efsanevi açtım demişti. Sol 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 sol. Aha sol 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 sol. Aha sol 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 sol. Sol. Ah be, güzel taktik. Güzel güzel. Destansıya kadar götürdü. Birisi de full sağdan vuruyormuş abi. Sağ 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 sağ. Yok, bu işe yaramıyor. Soldaki daha güzel bak. Sol sol sol. Allah, bu da olmadı şu anda. Barley'i açmak üzereyiz. Yukarı aşağı taktiği daha güzel. Olmadı. Bu da benim taktiğim abi. Fatih Sultan Mehmet Han. Kanuni Sultan Süleyman Han. Mustafa Kemal Atatürk. Ne getirebiliriz? Başkomutan Gazi, Metehan, Atilla, Timur, Yıldırım Bayezid, Alparslan, Fatih Sultan Mehmet Han. Ah be, geliyordu efsanevi var ya. Neyse. Sağdan soldan, soldan sağdan. Olmadı. Barley açıldı bu arada. Hayırlı olsun arkadaşlar. Çoğu karakter açtık şu anda oyundaki. Griff iyi gibi duruyor. Ben Griff açacağım. Olsun, Griff iyidir. Daire. Olmadı. Sağ sol. Sol sağ. Yine olmadı. Yukarı aşağı. Aşağı so yukarı olmadı yine. Kanuni Sultan Süleyman Han. Fatih Sultan Mehmet Han. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Olmadı. Destansta kaldık. Ama padişah isimleriyle deneyin bak, etkili. Geliyor abi. otuz altı tane yumurta kaldı. Geliyor, açalım bunları da seri. iki sağ. iki sağ. Olmadı. iki sağ. Yukarıdan bir. Bir tane daha sağdan. Yine olmadı. iki sağ. Soldan bir tane, alttan bir tane. Bu işe yarıyor. iki tane sağdan, soldan bir tane, alttan bir tane. Yok, bu da çok etkili değilmiş. iki sağ. Şöyle yukarıdan aşağıya. Of. Yukarıdan aşağıya döv bunu biraz daha. Sağdan sola döv bunu. Efsane. Bak hissettim. Bu efsane. Şu an hissediyorum. Gel efsane gel. iki yüz mücevher olsun. Sağ sol, sol sağ.
Kredi. Aşağı yukarı yukarı aşağı. Sağ sol sol sağ. Olsun olsun. Nazar nazar. Daire daire daire. Destansıya kadar gittik. Krediler açıldı yine güzel. Sağ sol sol sağ. Sağ sol sol sağ. Sağ sol sol sağ. Sağ. Bu sefer efsanevi. Bak bu sefer efsanevi geliyor. Göreceksiniz. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Efsanevi geleceksin. Sana emir veriyorum. Ama kostüm alabiliyoruz mücevherle birlikte. Güzel. Sağ sol. Sol sağ. Daire. Ah be. Yukarıdan aşağıdan. Aşağıdan yukarıdan. Yukarıdan aşağıdan. Aşağıdan yukarıdan. Sağdan soldan. Soldan sağdan. Sağdan. Destansına geldi. Kredi geldi tabii ki de. Daire. Olmadı. Kaldı yirmi dört tane yumurta. Devam abi. Efsaneviler gelecek. Aşağıdan yukarıdan. Yukarıdan aşağıdan. Sağdan soldan. Soldan sağdan. Olmadı yine. Daire. Olmadı. Sağ çapraz sol çapraz. Sol çapraz sağ çapraz. Daire. Olmadı. Fatih Sultan Mehmet Han. Emir ediyorum süper endere çık. Emir ediyorum bak. Mecbur yapacak. Daire. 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 Olmadı. Daire. Abi dur, ne oluyor? Bir anda bir sürü açtım, dur. Daire. Daire. Daireyle açmayacağım, işe yaramıyor. Sağ sol. Sol sağ çok güzel. Aşağı yukarı yukarıdan aşağı. Aşağıdan yukarı yukarıdan aşağı. Çapraz çapraz. Çapraz çapraz çapraz. Ah be. Güzel, bu ne? Kredi yüz tane. Güzel olsun. Sağ sol. Sol sağ. Mücevher geldi, tamam. Aşağıdan yukarıdan. Yukarıdan aşağıdan. Yine yirmi tane kredi geldi, tamam. Kaldı on iki tane yumurta, sonra baz açılıyor abi, açacağız. Son on iki tane yumurta. Şu an bu videoda seksen dört tane yumurta açmış olduk. Geçenki videoyla iki yüze yakın, yani yüz seksen tane falan yumurta açtık arkadaşlar. Açıyorum on iki taneyi de. Sağdan soldan soldan sağdan. Tamam. Sağ sol sol sağ. Aşağıdan yukarı yukarıdan aşağı. Aşağıdan yukarı yukarıdan aşağı. Kredi geldi. Tamam, devam ediyoruz. Efsanevi gelecek bak. Bu destede efsanevi gelecek. Daire, daire. Geleceksin abi, efsanevi bak. Geleceksin. Ben bir şey olacak diyorsam olacak. Dev çevir. Olacak. Kaçarı yok. Yukarıdan aşağıya bir tane. Aşağıdan yukarıya. Sağdan soldan. Bak vuruyorum. Benim vurmamla beraber level atlatacağız. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Aşağı, yukarı. Sol, sağ. Sol, sağ. Sol, sağ. Sol. Destanslı tıkandık. Yukarı aşağı. Sağdan sola. Soldan sağa. Sağ sol.
Olmadı. Osmanlı tokatı taktiği. Osmanlı tokatı taktiği yapıyoruz. Sol çapraz tokat. Sağ çapraz tokat. Sol çapraz tokat. Sağ çapraz tokat. Aşağıdan tokat. Yukarıdan tokat. Sağdan tokat. Soldan tokat. Ah be. Elin tersiyle dört tane vur abi. Pat. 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 Şimdi e, avcunun içiyle böyle o Nasırlı Osmanlı eli olur ya böyle. O elle böyle şöyle vuracağız abi. Bir, iki, üç, dört. Yok, olmuyor. Aha, açtık lan karakteri. Griff'i açtık, güzel. Şimdi gizemli karakter açacağız. Tamam, açalım. Bu ne lan? Büyücü gibi bir şey var, ilk defa gördüm. Ben bunu açmak istiyorum abi. Byron iyidir, tamam. Daire, daire, daire. O gizemliye giderdi ya. Ayıp ettin bak, gerçekten ayıp ettin. Sağ sol, sol sağ. Aşağıdan Fatih, yukarıdan Yavuz, sağdan Metehan, soldan Atilla. Bitti, yumurtalar bitti. Tamam, açıyoruz, bazı açıyoruz. Gel abi bas. Kırmızı kostümlü halini de alalım senin. Evet, güzel. Buzz'ın bu Godzilla koleksiyonunu tamamladık. Brock'u da tamamlamış olabiliriz. Dediğim gibi yorumları yazın abi. Siz her şeyi biliyorsunuz bu oyundaki. Tamam, Buzz'ı açtık. Buzz'la alakalı her şeyi açtık. Eşeğe de ulaşıldı. Tamam, bu ne? Al bunu. on tane elmas mı verdi bana şimdi? Evet, on tane elmas verdi. Eyvallah. Yani biz bu yumurta açma görevini tamamlamış olduk arkadaşlar oyundaki. yüz otuz bir taş istiyor. Veririm lan. Helal olsun Buzz. Al, on bir level oldum Buzz'cım. Tebrikler. Tamam, şimdi on bir level Buzz'la beraber oyuna giriyoruz. Göstereceğim gücünü. Benim dışımda başka Buzz yok arkadaşlar. Tek atacağım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Bir. Kaç? iki kilimiz oldu şu anda. Uçtum adamın üstüne orada. Al abi kutuları. Şu an oyundaki en güçlü benimdir muhtemelen. Canım da çok yüksek. Hadi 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 yes. Kazandık. İşte bu kadar ya. Baz abi bas. Reis'e bak reis'e. Eğlenceliydi abi. Güzel güzel. on kupa daha kastık. Böyle böyle seri kupa kasarım ben. Böyle dinozor oluruz sonra. Yeter. Çok terledim, yeter. Bu video bayağı doluydu arkadaşlar. Yine bir sürü bir şey yaptık. seksen dört tane yumurta açtık. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane de efsanevi açtık. Gayet verimliydi abi, güzeldi. Şuradaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada da videolar var bak. Ben hangi videoya gideceğini bulamadıysan sana söylüyorum bak. Şu elimdeki video efsane bir video. Bunu izlemeni öneririm bak. Şiddetle öneririm. Lütfen bunu izle. İzlediğiniz için tekrardan sağ olun arkadaşlar. Dikkat edin, seviliyorsunuz, öpüldünüz. Bay bay.